Evet arkadaşlar, yılbaşı makyajımızı yapıyoruz. Bugün size e, örnek olmak istiyoruz nasıl yapacağınıza dair. Evet, yüzümüze ilk önce mavimsi bir e, ne bu?
Nemlendirici.
Nemlendirici sürüyoruz arkadaşlar.
Ama sen tahmin edeceksin ne olduğunu.
Tamam arkadaşlar. Şimdi yüzümüze e, beyaz bir nemlendirici sürüyoruz. E, her yerimize, burnumuza, alnımıza sürüp nemlendiriyoruz. Şimdi arkadaşlar biraz daha kahverengi nemlendirici <laughs> sürüyoruz. Ne bu?
<laughs> Devam et, devam.
Tamam arkadaşlar. Evet, nemlendiricimizi de sürdük. üç tane çeşitli. Çok önemli bu. Evet, gözaltı nemlendiricisi geldi şimdi kahverengi. Bunlar çok önemli. Ee, Beyaz nemlendirici çok olduğu için biraz siliyoruz fırçayla. Bunu unutmayın sakın. Yoksa yüzünüz çok nemli.
Siliyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi toza geliyoruz. Tozlu nemlendirici. <laughs> Evet, e, şimdi sürdük bizim allığımızı. Allığımız çok fazla koyu oldu. Fazla koyu oldu. Böyle neden koyu yaptı bilmiyorum. Evet, allık bir anda yok oldu.
Dağıttım.
<laughs> Gözümüzü boyuyoruz arkadaşlar. Kahverengi. Böyle bir yılbaşı için kahverengi.
Çok iyi değil mi bence gayet?
Evet, çok iyi. Böyle başka bir renk yoktu değil mi kahverengi?
Devam et.
Evet, diğer gözümüzü de sürüyor muyuz? Dağıtıyor muyuz? Bir şeyler yapıyoruz kalemle. Evet. Yaptık. Şimdi kalemle sanırım gözün diğer altını yapacağız. Bak biliyorum.
Oo, biliyorsun.
Biliyorum ama üstü kahverengi, altı pembe yapıyoruz. Neden? Çünkü biz malız arkadaşlar.
<laughs> Elimizde bu vardı.
<laughs> Elimizde nasıl bu vardı?
Kurcalama şimdi orayı.
Tamam, şimdi neye geçiyoruz? Bu ne?
İşte bunu ilk kez yapıyorum. Bunun ne olduğunu bilmiyorsun.
Evet arkadaşlar, e, toz serpiyoruz. Pere oluyoruz galiba. Bu ne?
Ne işe yarıyor sence bu toz?
Beyaz allık mı ne? <laughs> Evet, gözümüzü kaşıyoruz arkadaşlar.
Neyse devam et.
Evet, gözümüzü biraz daha kaşıyoruz. Kaşınıyor galiba. Gözüne kaçmış. Evet, favori hareketimiz de geldi. Gözümüze beyaz nokta yapıyoruz. Neden? Bilmiyorum gözün çevresini. Evet, şimdi kirpiklerimizle oynayacağız birazcık. Evet, ilk kirpiğimizi düzeltiyor muyuz? Boyuyor muyuz? Bu ne oluyor arkadaşım?
Arkadaşım mı?
Evet.
Ya sus sen, devam et, bana sorma.
<laughs> Evet, bu gözümüzü boyadık. Şekil şükül verdik işte. Diğer, diğer kipriğimiz ama evet ona geçti sonunda.
Şekil şukul.
Sövecektim yoksa. Evet, diğer kipriğimizi yaptık. Şimdi biraz tozlarımızı dağıtıyoruz.
Aa, anladım bunu.
Nereden bir şey sürmüyorsun ki? Evet, şimdi rujumuzu sürüyoruz. Sanırım bize fake atıyor kendileri. Ruj değil bu ne? Ruj değil mi bu?
Ruj.
Damla neden yalanı sunuyor?
Öyle gerekti.
Nasıl öyle gerekti? Neyse, evet arkadaşlar, e, fırçayla dağıtıyoruz daha fazla. Evet, çok güzel oldu. Şimdi kaşlarımızı düzeltiyoruz.
Highlighter o. Evet.
Evet, çok iyi. Çok iyi düzeltiyoruz. Evet, şimdi rujumuza geçiyoruz galiba. Rujumuz çok iyi oldu. Aşırı iyi bir ruj seçimi. Beklemiyordum böyle ruj seçimi. Evet, çok güzel bir yılbaşı makyajı. Me.